İyi mi? İyi bence şu an. Evet. Söyle. Birazcık yatırayım seni.
Çürük
2.
fazla değilmiş.
Fazla değil, evet. Fazla değil. Bu birazcık daha fazla çürümüş. Bu alttaki biraz daha az çürük.
O siyah fırçayla yapın.
Siyah fırçayla iyi yapacağım. Tamam.
İki şeyi de yap.
Tamam.
Siyah fırçayla bir öbür. O bitecek, ondan sonra öbür türlü siyah fırçayla gelecek, tamam mı?
Tamam. Tamam. En son öyle. Şimdi ilk ben bir yapayım. Sonra sen bana tekrar söylersin, tamam mı? Ben sana diyeceğim bana hatırlat diye. Olmuşsun. Şimdi kocaman açalım.
Korkunç bir şey değil mi o?
Yo, geçen yaptık ya seninle. Hatırlamıyor musun? Su veriyordu bu. Hatırladın mı? <laughs> Evet. Ondan yine. Şimdi kaldıralım bakalım. Korkma, su geliyor sadece.
Kocaman aç ağzını
Kocaman
Aç ağzını,
lütfen.
açalım.
aç aç.
Süpersin. Ben de geleyim.
Aferin benim oğlum.
Harika ya. Vay canına. Ablacığım.
Aç ağzını babacığım.
Kocaman aç ablacığım.
Kapatma ağzını.
Süpersin. Kocaman aç, kocaman.
Kapatma ağzını. Aç ağzını. Aç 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 aç.
Süper.
Ha, öyle tut.
Kocaman aç, kocaman.
Aç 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 aç.
Deprem. Oo, Emir Buğra ne kadar kocaman açabiliyormuş.
Aç ağzını, aç aç aç.
Aç ağzını.
Hı.
Aferin benim oğlum. Aç ağzını. Aferin.
Kocaman.
Tamam bekle.
Tamam.
Ha.
Harikasın. Bir saniye. Tamam.
Aç ağzını. Aç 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 aç.
Hı, çek.
Aferin. Aç ağzını. Aferin.
Natasha. Artık çok az.
Hadi.
Evet. Ablası. Hı. Bugün bitirmeyelim. Kocaman aç ablacığım.
Aç ağzını. Evet hadi. Bak. Suyla yıkıyor.
Hı hı.
Ağzını kapatma. Aferin benim oğlum.
Kocaman aç. Tamam.
Aç ağzını.
Tamam. Bir de ilaç karıştıralım. Bunu alayım. <laughs>
Bekle.
Gel bakalım. Heh.
Bitiyor artık.
Evet.
Bitiyor, az kaldı.
Evet. Son 1-2 dakikamız falan. Kocaman aç abla.
Aç ağzını bakalım. Hiç kıpırdatma babacığım.
Hazırım ablacığım, son kez.
Aç ağzını. Aç ağzını.
Son kez hamurumu koyuyorum ve bitiyor.
Doktor sana sarılacak.
Ya. <laughs> Ne tatlısın.
Güle güle.
Güle güle.
Anneye bak.
Tebrik ederim seni bugün.
Öyle diyor.
Ne aldık anneciğim bir bakalım. Wow, kahramanlık belgesi.
Ebi burada mı yazdın?
Emir Buğra yazdık, evet. Evet.
Hadi hoşçakalın de artık gidelim.
Hoşçakalın.